Libya'da toplamda yüz kırka yakın kabileler vardır. Bu kabilelerin içerisinde otuz tanesi çok etkilidir. Libya'nın toplumsal yapısı yüzde seksen beşi kendisini ifade ederken bir kabileye veya bir aşiret üyeliğiyle ifade ettiğini görmekteyiz. Aşiretler hem kendi içerisinde bir denge, balans sistemi oluşturmaktadır, hem de aynı zamanda yönetilebilir bir yapı, yani bir şekilde ülkeyi yönetebilmek için buradaki güçlerini dikkate alan, referans alan bir şekilde oluşturulmuştur. Burada iki temel büyük aşiret konfederasyonunun etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesi Beni Selim Aşiret Konfederasyonu, ikincisi de Beni Halil Aşiret Konfederasyonu. Beni Selim Kabile Konfederasyonu ve aşireti baktığımız vakit özellikle Sirinayka dediğimiz bölgede, yani Doğu Libya bölgesinde etkili olan ailelerdir. otuz tanesi Libya tarihinde en önemli e, siyasal aktörler, askeri aktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlar içerisinde en önemlisi sayısal olarak, nüfus olarak Varfalla aşiretidir. Varfalla aşireti ülkenin hem batısında yer almaktadır hem de doğusunda yer almaktadır. Onun dışındaki diğer kabilelere baktığımız vakit e, gene Tarhana kabilesi, Zintan kabilesi, Obeydin kabilesi, Evlat Ali kabilesi, bunlar da etkili kabilelerdir. Gene Berberiler etkili noktalardadır. Gene o bölgede Tuaregler ve Tuna kabilesi karşımıza çıkmaktadır. Sirte'ye geldiğimiz vakit iki temel aşiret karşımıza çıkar. Varfalla aşireti ve Kaddafi aşireti karşımıza çıkar. Güney'e indiğimiz ve Fizan'a indiğimiz vakit burada da e, Evladı Süleyman aşireti karşımıza çıkar. Tuaregler vardır ve aynı zamanda Berberi gruplar da bu bölgenin en önemli gruplarıdır. Bu aşiretler kendi içlerinde askeri yapılarını da kurmuşlar. Aynı zamanda askeri konseyi vardır. Aynı zamanda istihbarat birimleri vardır. Aynı zamanda ekonomik meclisleri vardır. Dolayısıyla böyle ne, yarı özerk dediğimiz bir yönetime sahipler ki bu bugüne ait bir şey de değil. Osmanlı döneminde de böyle. Bir örnek verecek olursak bin dokuz yüz on bir yılında İtalyanlar bölgeye girdiği vakit Osmanlı askeriyle birlikte burada direnişi örgütleyen ana grupların başında kabile güçleri gelmekteydi. Dolayısıyla Osmanlı bin dokuz yüz on iki yılında Libya'dan çıkmak zorunda kaldıktan sonra bile İtalyanların buraya hakim olması bin dokuz yüz otuzlara kadar devam etmekte. Dolayısıyla yaklaşık yirmi yıllık bir direniş sergilenmekte. En güçlü kabile mesela işbirliği yaptığı kabile Varfalla kabilesi bin dokuz yüz doksan üç yılında hava kuvvetlerine o kadar etkililer ki e, suikast girişiminde bulunuyorlar Kaddafi'ye karşı.
Kaddafi'nin ilk yıllarında e, bu kabilelere dönük olarak zayıflatma girişimleri gerçekleştirilmiştir. Ama e, bir süre sonra şunu görmüştür Kaddafi, yani kabile varlığını veya aşiret varlığını Libya'nın toplumsal yapısından ve siyasetinden ayıramıyorsunuz. Kaddafi bir denge politikası izlemeye çalışıyordu. Askeri istihbaratı bir kabileye verirken hava kuvvetlerini bir başka kabileye veriyordu. iki bin on bir Şubat'ında isyan hareketi başladığı vakit bu diğer Arap ülkelerinden farklı olarak esasında Libyalı aşiretlerin Kaddafi'ye karşı isyanı olarak çıktı karşımıza. Mesela en önemli e, isyana destek veren grup, bakıyorsunuz Varfallah lideri. En güçlü grup. Zaviva aşireti var mesela petrol bölgesinde. Eğer diyor protestoculara karşı güç kullanılırsa diyor biz buradan petrol akışını durdururuz diyor. Aşiretlerin açıklamalarına baktığımız vakit Doğu Libya'daki aşiretlerin önemli bir kısmının Haftar'ın arkasında yer aldığını görmekteyiz. Sirte bölgesindeki aşiretlerin Haftar'ın arkasında yer aldığını görebiliyor, göre, görebiliyoruz şu anda. Ama şunu söylemek lazım, yani bu aşiretler e, taraf da değiştirebilirler. Örneğin Sirte olayında yaşandığı gibi, yani Sirte kuşatması sırasında bir bakıyorsunuz ki orada yaşayan e, kesimler güçlü olan tarafa kay, kay, kayış gösteriyor yani veya o, o politikayı izliyor. Şu an Libya siyaseti salt iki farklı e, liderliğin yürüttüğü bir siyaset değildir. Çatışan iki tane e, kesim görmekteyiz. Resmin büyük, büyük resimde bunu görmekteyiz ama resmin detaylarına indiğimiz vakit burada aşiret güçlerini görmek lazım. Aşiretlerin dağılımlarını ve coğrafik bölgelerini bilmek lazım. Ve bunların aynı zamanda mesela tarikatları, hangi tarikatlarla ilişki içerisindeler ve bunların e, bu tarikatlar üzerinde, tarikatların bunlar üzerindeki nüfuslarını gö- görmek lazım. E, bütün bunları ortaya koyduktan sonra e, bir Libya siyaseti okuması gerçekleştirilebilir.